Duvar arkası oynama taktiğimizi yapacağız. Tarayıcı almayacağız çünkü arkalara totem bırakmamız lazım. Böyle oynamamız için. Bak gördün mü? Tek. Samir olmasa da öldürecektim ben bunu.
148 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün bitti kızların en sevdiği hero olan Ahri oynayacağız. Şimdi moruk pasifinden başlıyorum rakibe. Totalde 9 yetenek isabet varsa pasifinizin elindeki küresi yeşil bir renge dönüyor. Yeşil renge döndükten sonra ileriye geri gittiği zaman o halka, halka dediğim de Q işte. Şöyle ileriye geri gidiyor. İleri gittiğinde can, geri gittiğinde can kazanıyorsunuz. Çok böyle ahım şahım bir can değil ama can geliyor yani sonuç olarak. Şimdi ben bu adamda elektrikleri patlatayım. Bir tane daha vurursam patlayacak. Patlattık, tamam. Aa. Niye patlamadı lan? Neyse 2 level oldum. Baba E açacağım. E'miz 1.5 saniye eğer tutturursak adamı ayartıyor. Bak şu an can çalacağım. Cana bak. Tam 500 ya şu an bak. Tak 510. 530 oldu, gördün mü? 30 can falan geldi. Şimdi moruk gel buraya. Gel, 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 gel. Ay ikili skeç. Minyonların yanından attım ama olmadı. Abi elektrik verim patlamıyor. Ha patla artık ya, yeter ya. E açtı büyük ihtimal. Şimdi Q'muz önceden hız veriyordu. Artık vermiyor. Çok fazla Q atmayacağım. Manam bitiyor abi. Adamı kesmeyi oynayacağım biraz sonra. Düz vura vura. Önce canını azaltayım. Şimdi artık W'müz hareket hızı veriyor beyler. %40 hareket hızı veriyor. Bastığımız zaman aklınızda bulunsun. Önceden Q'yu arkaya atıp kaçabiliyorduk. Şimdi onu yapamıyoruz. Şimdi elektriklerim geldi. Ben bu adama tamam. İki tane daha düz vurursam elektrikleri patlatırım. Tamam, W ile patlattık. W'müz bu arada hem hareket hızı veriyor hem etrafımız 3 tane halka çıkarıyor. O halkalar eğer adam minyonun yanında olsa, yani şu alan içinde adam olsa, minyon olsa bile minyona vurmuyor, adama vuruyor az önce gördüğünüz gibi. Şimdi bu adamı B'ye tutturmam lazım benim. Allah! Bu adam ölür. Bu adam mefta. Beyler E tutturduğumuz adamın yaşama şansı çok azdır bu şekilde. Gördüm kanka onu da, ona bir tane pot basıyorum ölmemek için. XP'ni almak istiyorum en azından. Tamam, alabildiğimizi aldık. Bir Q'yu daha atalım. Buradan kaçalım moruk. Kombomuz işte E tutturduktan sonra alayına vuruyorsunuz beyler. Adamla kal. Şimdi ilk olarak Luden alacağız itemde. Neden Luden alıyoruz? Sorun bunu bana. Çünkü bu char'la ne kadar kasarsanız kasın, arkadaki büyücü minyonların canı bir kalıyor abi. Öndekilerin de o şekilde. Luden'le patlatıyoruz. Onlar ölüyor yani. Luden şart bu çara. Minyon ölmüyor yoksa kanser olursunuz. Şimdi bakın adamı korkuttuk sanırsam. Adam bizden uzak duruyor. Direkt şunları eteceğim. Farmlar ortada buluşsun. At balım. Yapıştır balım. Nasıl olsa can çalacağım şimdi. Hop tertemiz, canı birazcık daha toparladık. Bu adam çok korkak ya.
Böyle korkaklara ne yapacaksınız? W basacaksınız. Direkt oo, kulenin dibine girdi ya lan adam. Helal olsun ha, iyi dojladı. Hareket hızını kazanıp E atmaya çalışın diyecektim. Olmadı. Şu şekilde tam ucunda tutturursanız Q'yu adamın gelişinden kaçma şansı olmuyor, haberiniz olsun. Çok sağlam hasar vuruyorsunuz. Bu adam üstüme oynayabilir. Bir tane daha pot basıyorum. Ve 6 level olduk. Şunu da alalım. Şimdi manamız bitiyor abi. Gidip item alacağım. Şu itemi aldıktan sonra mana sıkıntısı çekmeyeceğiz. Bir de bundan alıyorum. Can sıkıntısı da çekmeyeceğiz artık. Ve rünlerimi göstereyim. Elektrikler girdik. Bu şekilde burası ulti mükemmel avcı. Yücelik, buradan yetenek hızı kazanıyoruz. Buradan hasar kazanıyoruz. Alt tarafta bu şekilde saldırı hızı kesinlikle yok. Karşınızdaki adama göre en alttakinde zırh ya da büyü direnci yapıyorsunuz. Şimdi ultimiz var. Adam 5 level. En fazla W'su vardır. İnat ettim almak için. Alacağım abi. Madem de flash'ını da aldım. Ben de atarım o flash'ı. Flash'ı atmasaydı belki atmayabilirdim. Koridoru adamdan bir tık fazla hızlı ittiğimiz için adam levelde geri kaldı. Bir kere de öldürdük. 5 level kaldı. Bak gördün mü? Arkadaki minyonların canını görüyor musun? Onlar hep öyle kalıyor. Tem aldığınız zaman da minyonların canı mana arttığı için yine aynı şekil kalıyorlar. Hani bir şekilde ölmüyorlar. Ben çıldırıyorum burada. Tak dön geri. <gasps> Altı oldu. Kaç. Baba kaç. Baba kaç. Alttan bir şey geliyor. Tamam. Şimdi level atlayacağım. Manam gelecek. O konuda sıkıntı yok. Şimdi 70 70 140 bir skill'lik manam var. Şöyle yapabilirim. Mesela W'm olsa ölmüştü şu an. Ölmüyordu. Bak bak. Adam gittikten sonra geliyor. Bir saniye sonra W geliyor. Bu oyunda matematik de önemlidir beyler. <laughs> Bir tane daha infilak DNA aldım şimdi, tekrardan koridordan çıkıyorum. 6'dan sonra bu çarla kolay kolay ölmezsiniz. Eğer kendiniz hata yapmıyorsanız. Çünkü gank yeme olasılığınız çok düşük. Bu çara gank atmıyorlar. Atsalar böyle çok rahat kaçabiliyorsunuz. Eğer adam W'sunu kullanırsa adama gireceğim. Garip. Hayır. Ölmedi mi? Abi nasıl olabilir böyle bir şey? Adama attım. Giden W'lerim olsun, ıvırım zıvırım olsun. Hepsi içime girdiği için yemedi adam. Bir nevi dojlamış gibi oldu. İnanılmaz o hasar ölmemesi. Sap gibi kalsın, bize skill atamasın. Tak. Aa, nasıl yemedi o hasarı? Riot, bu adama bir şeyler yaptın sen. Riot, bu adama kesinlikle bir şeyler yaptın sen. Elektriğimizi patlatalım. Şu an ultisi gelmemiştir. Bir Q daha sallayacağım. Tertemiz hasar vurduk. Potumu içiyorum. Şimdi bu adamı tekrar eve göndereceğim.
Koridoru tekrardan üstüne yiyorum. Diyeyim. Ya kuleyi savunacak ya bana dalacak ya base atacak. Bakıyorum hiçbir şey yapmıyor, base atmış. Aha topa çıkmış. Tamam, kuleden bir plate aldık. Şimdi ben de geliyorum. Oo, üstüne öldü, artı öldürdü ama olsun. Şu an çok geri düştü adam. Niye? Çok fazla farm kaybediyor. Ve arkadaki minyonlar ölmeye başladı bu arada. Luden bitmedi ama bir sonraki dalgalarda kesemeyeceğiz yine. Güçlenecekler. Bu arada E skill'imizi güçlendirdikçe attığı stun artıyor. Mesela 1.40'tı 1.55 oldu. Haberiniz olsun. Ben bu adamı kesebilir miyim? Şimdi akıllardaki soru işareti. Adamdan 3 level fazlayım. Z gelecek şimdi. Öl ulan, öl ulan artık. Öldüm ya. Allah kahretsin ya. 3 level fazlayım adamdan. Gözünü sevdiğim. Adam hayvan gibi ve benim üstümde çok para var. Normal. Yalnız skorlara bak. Toptaki adam motor olmuş bizim. Nar. Adama iki katı farm farkı atmışız. Farmda iyiyiz. Yapıştırın beyler. Kanka çektin adamı, benim yönüm kayboldu. Valla adamı çekti, benim şeyim kayboldu ha. Zınk bile. Hayır ya, böyle olamaz bu ya. Bırak lan beni. Baba buradan Kenan komutana gidiyorum. Kenan komutan, inşallah kesebilirim seni balım. Bakayım direkt E skillini. Ay çok güzel tuttu be. Şimdi ikinci item ne olacağız? Bir tane kara mühür, sonrasında para yetecek şeye. Hepsi hesaplı. Bunu alıp çıkıyoruz. Bakın bu ne diyor? Uzaktan diyor. 700 menzilden uzak mesafeden bir hasar verirsen diyor. Ve adamı ya da hareketsiz bırakırsan açığa açık. Onu geç. Uzak menzil. Artı yetenek gücü çok veriyor bu. Şimdi botta bir olay var. Kızlar geliyorum. Her şeyim var. Ultimiz var. Çok güçlüyüz. ZW'sunu kullandı. Ben ultime basıyorum. Tamam. Çok güzel aldık. Şuradan bir ejder çözelim. Gelen giden var mı? Bottan bir kişi gelebilir. Şöyle arkaya doğru yöneleceğim. Kim var kim yok bakalım. Derken gerçekten onu yaptım mı ya? Hayır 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 hayır. Aa kaçtım lan. Aa aman Allah'ım. Aman Allah'ım, ne yapıyorsun Ogün? Bu adam neyin nesi? Vallahi adam doğru söylüyor. Ben bile şaşırdım şu an. Evet, onun dışında video hoşunuza gidiyorsa şu an like atıp abone olup bir bakar mısınız alttan, ikinci kanalımız bu. Oradan abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Şimdi ultimiz var. Ultiyle rahat rahat takılabiliriz. Bakın. Bakın. İlk Q'sunu da attı. Direkt Ha, ölmeyecek. Ölmeyecek. Niye ölmeyecek? Adam farkında, E'yi çok dojluyor. Fark ettiniz mi? Bir dahaki sefere aşağı doğru atacağız biz de. Şimdi bu çarla duvar arkasından oynamanız lazım. Bakın duvar arkasındayım. Örnek veriyorum Z. Gördün mü? Bak bir E'ye ne yaptım adamı. Biraz daha kastıktan sonra o adam tek yiyecek. Tamam, bizim takım indirdi. Onu da indirirsin balım. Aynen öyle. Pentam burada, gel. Gel, pentayı vereceğim ben sana. Allah kahretsin ya. Oğlum dönüyor muyuz? Bana niye kimse bir şey söylemedi? Beni bıraktınız burada. Allah belanızı vermesin. Niye dönüyoruz demediniz? Ben kapışacağız sanıyorum orada 5 kişi. Şimdi bakın hem para lazım hem kill lazım. Gelen giden kuşattık adamı. Vur balım. Vur hayatım. Bana dalma hayatım, yeter. Yeter. Neyse hem kule parası aldık hem kill aldık. Artı itemimiz bitti. Yani bir tık word. Zararına gitmedik. Ay. Duvar arkası oynama taktiğimizi yapacağız. Gibi ama bu sefer item bitirdiğimiz için tek atabileceğimize inanıyorum ben. Tarayıcı almayacağız çünkü arkalara totem bırakmamız lazım. Böyle oynamamız için. Bak gördün mü? Tek. Samir olmasa da öldürecektim ben bunu. <laughs> Double buff görünce ogün. Senin şekline tüküreyim. Evet, 2 saniye oldu skillimiz. Evet, yerimizi aldık. Aa, nasıl olabilir böyle bir şey? Lan hop, sakin ol, sakin ol aslanım. Herkes sakin olsun. Adam geliyor, adam. Bak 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 bak. Tamam, adamı indirdik. Birinci adam gitti. İkinci adam geliyor buradan. Buna vur. Süpersin. Al sende kalsın. 3 geliyor. Malphite'ın ulti var, dikkat. Bu şekilde adamlara hiç yanaşmadan moruk. Sakin sakin. Bak bu hepsi topa çıkmış. Bak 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 şunun doja bak. Helal olsun lan. Millet kendini açtı ha. Vallahi açtı millet kendini. Oğlum bana ulti atmaya çalışma sakın Malphite. Başaramazsın. Hop hop hop, arkası var. Arkası gelir. Bir anda gelir. Bir anda gelir. Hiç sıkıntı. Vursan oğlum şunları, bir tane vur. Aynen ultisini. Ya abi. Korkak bak, tutuştur da var abi. Girmiyor adamlara ya. Bizimkiler de baron oluyor abi. Gelmiyorlar da. Çok iyi oynadık kanka da bir şey gelmedi işte. Çok iyi dayandık oraya. Kanka biz zorlamasak siz baron alamazdınız rahat rahat. İyi oldu, iyi.
Ha tutuyor lan. Helal olsun lan sana. Nasıl tuttun lan onu? Oy bak gördüğünüz gibi. Tank Malphite. Harbi tank. Adam tek yiyor. Bakın duvar arkası devam arkadaş. Ah be. Oğlum yürü git lan. Lan yürü git. Şimdi bu adama ne yapayım ben anasını satayım. İbne ibne. Ve bizim çocuklar da oyunu bitirdi arkadaşlar. Çıkarken beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Yarın görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?